Allah Resulü'nün hadiste belirttiği üzere hiç ölmeyecekmişiz gibi dünyaya, yarın ölecekmişiz gibi ahirete çalışmak bir Müslümanın en önemli vazifesidir. Peki bunun için ne yapılmalı? Aslında İslam bize hem dünyada kazanç elde etmemizi hem de ahiret için çaba harcamamızı istemektedir. Dünya hayatımızda yaptığımız her şey Allah'ı nereye koyduğumuza bağlıdır. Eğer yaptığımız şeyler içerisinde Allah'ı tam hayatın ortasına koyuyorsak, şekillendirmeyi ona göre değerlendiriyorsak işte o dünya bize ahireti kazandıran bir tarla hükmüne girecektir. O halde İslam aslında dünyayı kötülemiyor. Dünyaya bağlılığı kötülüyor. Dünyaya bağlılıkla beraber insanın günaha düşmesini kötülüyor. Allah'ı unutmasını kötülüyor. O halde dünya kötü bir şey değildir. Bir Müslüman dünya hayatını da yaşamalı, dünya hayatında da güçlü olmalı, zengin olmalıdır ki ahiret hayatı için bir şeyler elde edebilsin. Bize kötülenen, tekrar ediyorum, bize kötülenen kesinlikle dünya hayatı değildir. Dünyaya olan bağlılığımızdır.